Şimdi siyasetle devam edelim. Geleceğin siyasetçisiyle çünkü tanıştıracağım sizleri. <laughs> Nasıl diyeceksiniz hemen anlatayım. Bahçeli Evler'deki pazar yerinde dolaşan belediye başkanı. İşte bu geleceğin siyasetçisi ufaklıkla karşılaşıyor. Ancak bu ufaklık belediye başkanına öyle bir tepki gösteriyor ki belediye başkanı ve etrafındakiler dona kalıyor. Nedenini anlayamıyorlar. Ondan sonra belediye başkanı işte bu çocuğun annesiyle konuşunca tepkinin nedeni ortaya çıkıyor.
Evet, merhaba.
Sularını kestiğini düşündüğü belediye başkanına böyle fırça attı. Bahçelievler Belediye Başkanı Doktor Hakan Bahadır pazar ziyareti yaptığı sırada küçük bir çocuğu sevmek istedi ama hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı.
Evet, merhaba. Yo, ben kesmedim vallahi. Suya ben bakmıyorum. Suya başkası bakıyor. Ben yola bakıyorum. Suyu ben kesmedim ana. Su mu kesildi? Bizim çocuk bizi fırçaladı yani <laughs> böyle bir bakışlarıyla falan.
Yedi azar karşısında gülmeye başlayan Başkan Bahadır küçük çocuğun tepkisini anlamaya çalışıyordu.
Suyumuzu sen mi kesiyorsun diye sorunca ben bittim tabii ki. <laughs> Yani bir hata mı yaptık, bir yanlış mı yaptık, su borusunu patlattık da bu şey oldu veya fatura ödeyemediler de bu çocukcağız susuz mu oluyor falan diye düşündüm. Ondan sonra annesine sordum. Nedir bu dedim, ne oldu hayırdır falan dedim. Meğerse...
Oynamayı seviyorum.
Evet.
Onları kapatıyorum.
Abi bak geliyorsun. Çocuktaki şeye bak sen ya.
İşin aslı tamamen başka çıkmıştı. Başkan Bahadır hesap soran çocuğun özgüvenine hayran kaldı.
Ben tebrik ediyorum çocuğumuzu. Özgüvenli, hesap soran bir nesil yetişiyor. Bizi suçlamış ama gönlünü aldık.
Evlerindeki suyu belediye kesmese de çocuğun gönlünü alan Başkan Bahadır ona suyla oynamaya doyacağı bir ortam sundu.
Çocuğumuzu suyu çok sevdiği için havuza götüreceğiz. Orada eğlendireceğiz. Yo, ben kesmedim vallahi. Suya ben bakmıyorum. Suya başkası bakıyor.
İşte ben çocuğun böylesini <laughs> gerçekten sarılıp öpmek istedim o yanaklarından. Sorgulayan, hesap soran bir nesil. Gerçekten yanaklarından öpesimiz geldi burada arkadaşlarla.